Oğlum Şeyh Ustad. <laughs> Kör gözüm.
Nasıl la?
Abi bu sefer de var ya.
Ya. Samet.
üç kişi başaramadığımızı dört kişi başarmayı deneyeceğiz. İnşallah olursa. Bu sefer harita farklı.
Ha şimdi ilk gel.
Tipleri kes ya.
O ne lan? Silahı nerede? Oha. Silahı nereden buldun lan?
Lan oğlum. Daha iyiymiş oğlum. Mermiyi bitirmeyelim de. Üf. <laughs> İyi döndüm ama. Hadi gidelim hadi hadi. Bence burası gibi. Hani bak oğlum öyle şeyler denemeyin. Karşıya geçeceğiz. Neredesiniz lan? <laughs> Biri uçarak geldi.
Direkt. Öteki var ya.
Lan oğlum. İlerleyen sürede o mermiler bitecek arkadaşlar.
Evet, evet bu.
Biri aşağı uçarak gitti ama.
Ben şöyle onlara falan tutuyorum da.
E niye yukarıya çıkamıyoruz? <laughs> Almışlar ellerine bir tabanca. Abi öyle değil o iş.
Sağ ol hadi.
Ne demek, rica ederim.
<laughs> Lan oğlum düşüyordum. Şş, gel.
O oğlum şu karşıdaki gemide lan şey. Gel gel. Orada herhalde.
Geminin içinden mi çıkacağız?
Mami buldun mu orada bir çıkış?
Yok.
Ben de bulamadım.
Buradan bir şekilde atlamamız lazım herhalde ya.
Şu kenardan topun üstüne atlıyorsun, oradan çıkıyorsun.
Ha dur.
Benim oyun bozuldu.
Gel gel şu merdiveni şuraya gel.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Merdivene gel.
Mermi işlemiyor bana.
Ha dur.
Bekle dur. Çıkış yapıp bir daha geleceğim.
Tamam.
Biri o sen iyi uçtun lan.
Gel gel buraya gel Samet. Buraya gel.
Beni bir gönder bir uzaya. Neredesin?
Biri ta nerede lan? Halil mi lan o? Gel gel buraya gel. Şu taşın önündeki taşın üstüne çık.
Geldim geldim.
Çık orada bekle.
Bekle dur, çıkamadım. Hazırım, gönder gitsin beni.
Hazır mısın?
Şu çapraza doğru gönder ki. Oğlum bir denk getiremiyorsun ya.
Aa vurmadı lan.
Hiç...
Nereye gittin lan?
Oğlum map'in dışına attın beni. Abi gel lan bir. Burada bir deneyelim bir. Şu çaprazlamasına karşı uçurt beni. Oğlum Şeyh Ustad. <laughs> Kör gözün.
Nasıl la?
Abi bu sefer de var ya.
O kimdi lan o? Uçup giden.
Benim
Samet.
Ben baştan çıkamadım bile daha.
orada Gova'yı nereden buldun abi? Oradan oraya zıplayarak geçtin sen.
Hemen orada dibinde var. Ama burada da bir tane bulmam lazım benim. Burada nerede vardı? Bir tane daha vardı burada ya.
Burada arkada var abi ya. Burada yakında yok başka. Ha şurada var. <laughs> Oğlum ya.
Lan Samet.
Oğlum benlik bir durum yok ki. Şuna bak. İleriye gidemiyorum. O değil.
Atla bakalım atla.
Bazen zıplamıyor da yalnız ha.
İyi lan.
Tuttun mu lan orayı?
Zıplamıyor. Yine zıplamadı ya.
Tuttum tuttum. Buraya kadar geliyormuş abi.
Gördüm.
Demek ki yapılabilir.
Ben de geldim. Kutuyu da denk getirirsek Samet bayağı yol gideriz.
He?
Aha, o kutuyu da denk getirirsek.
E, geliyor zaten.
Nereye denk geliyor ay anasını. Abi burada da çöp kovası varmış ya lan.
Yani işte demin onu da getirdim ya ben.
Ha, bak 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 bak. Sen bunu nereden buldun ki? Buluyorsun madem niye söylemiyorsun?
Ya, Allah ne derdin ya. Bir tutsan ya.
Kanki daha yeni yazmışsın şimdi gördüm. Çete niye bakmıyorsunuz diye kızıyor Furkan. Burası iyi kafe.
Bize bakacak olan Samet zaten. Biz değil.
Çete bakın yok.
<laughs> Destek ne diyor.
Bakıyoruz kanki.
Gel Mami, Mami. Mami.
Ha,
Arkandayım.
ne oldu lan?
Evet beni.
Nereye gittin lan?
<laughs>
Taktik öğretiyor oğlum adam.
Uğraşma oralarda gel. Geldin mi?
Neredesin?
Neredesin? Ha, orada.
Sen neredesin? Gör. Ha, gel aşağı atla gel yanıma.
Lan düşüyorduk ya.
Hadi be dur olmadı bekle. Bak şu köşeden bir koyuyoruz tamam mı? Oba.
Heh.
Nereye gittin lan sen?
Ananı sikeyim aşağıya düştüm. Geliyorum Mami.
Vallahi öyle yapacak gibi duruyorsun zaten de.
Gördün mü?
Bu ne lan? Telde kaldım ben de.
Aşağı geri düştü.
Seni bir göreyim bir.
Zıpla.
Dur bakayım sen ne taraftasın?
Oğlum bak işte. Ha, dur seni görüyorum bak şimdi bak. Dans ederek çıkacağım.
Oğlum
Yavrum benim be. İyi uçtum ama.
zıplamıyor ya.
Oğlum nasıl becere.
Bu tarafa da uçabilirmişim. De. Ben niye buraya çıktım? Niçin çıktım?
Bak yanına yaklaştın mı da uçuyorum abi. Yaklaş yanına. İlla içine atlayacağım diye bir şey yok. Uç.
Hı?
Evin çatısını. Ya, yanlış atladın. Evin çatısını denk getireceğim.
Oha ta anasının amına geldim ben oğlum.
Teleport çek bir daha gel.
Allah'ım ya. Şimdi şuradan geliyoruz.
Çık. Lan lan lan.
Buradan buraya geliyoruz. Hangi evin çatısına ben seni görebiliyor muyum?
Ay ağzına tüküreyim. Mamigil'in yanına geri gidiyorum.
Dur bakalım göster.
<laughs> Hayırlı işler.
Samet sen miydin o yıldız gibi kayan?
Vallahi bendim abi ya. O kadar çıktım bir de yukarıya. Mami ne diyorsun lan?
Bol. Tamam çok güzel geliyorum bak. Çok güzel tamam.
O benim yalnız.
Nereye gittin Mami?
Mami daha ışınlanmadı.
Ne bileyim nereye gidiyor amına kodumun bu. Sikeceğim.
Heh, bak Samet takip et.
Siz neredesiniz?
Samet oradan değil. Oradan değil Samet.
Gel bak gel gel. Gel Mami gel. Bak. Şu önümüzde çöp kutusu var ya. Onun üstüne sadece geliyorsun.
Ha.
Atlıyorsun. Karşıya hizalayarak uçuyorsun Mami. Buradan.
Mami senin hiza yanlış oldu ama olsun bakalım hadi.
Ya ananın nikahı ya.
Tamam tamam tutundum. Aynen. Kovanın yanına gelip aynı anda zıplamaya basınca iyi uçuyor.
E ben amı. Amına kodumun şeyi ya. Sikeceğim şimdi ya.
Bu de aramıza katılıyor bak. dört yüz metre, üç yüz metre.
Oldu.
<laughs> Çok değil lan, yarı yarıya düştün.
Lan altı yüz metreden yukarı çıkamadı o.
yedi yüze kadar çıktı ya lan.
Amına koyayım bir fazla zıplıyor bir az zıplıyor. Çok ayar bozucu ya. Samet nereye kadar zıpladın orada?
Oğlum hakikaten geminin merdivenine kadar abi.
<laughs>
Ha, bu şekilde zıplıyorlarmış demek ki. Bak çözdüm işi şimdi.
Kanser sebebi amına koydum oynarda.
Oğlum şeye kadar zıplıyorsun ya abi. Geminin ucundan kayıya kadar zıplıyorsun lan. Tankın arkasındaki konteyner de aynısını yapar abi.
Yaptı da anasını belledim. Sık, evin içine sıkıştım.
Evin içine mi sıkıştın?
Görüyor musun beni?
Yok göremedim. Neredesin ki?
Ben seni gördüm ama.
Bacanın içine mi girdin?
Evin içine girdim, evin içine girdim.
Ha.
Dans edeyim mi? Bir çıkar mı ki?
Oğlum bu bacanın içine nasıl girebilirim ben? Ha siktir ya. Of. İyi iyi. Gene az düştük.
Hı hı.
Ben bu sefer bayağı bir düştüm ama. Konteynere. Evden nasıl çıkmayı düşünüyorsun abi?
Ama hiç bilmiyorum ya. Sıkıştım şu an evin içine.
Yak sobayı, demle çayı otur amına koyayım ya.
Gene sıkıştım. Ha.
Geminin götüne doğru zıplaman lazım abi.
Götü neresi amına koyayım.
Tamam, bakayım bir.
Seni görüyorum. <laughs> Samet.
Oğlum ben <laughs> he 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 gördüm.
Şu evin çatısına çıkacağım.
Konteyneri or konteynerden nasıl atladın sen?
Bak orada boruların üstü var ya, boruların üstüne atladım.
Ha, ilk önce buraya, oradan oraya ha.
Hı hı. Onu da senin sayende öğrendik. Burada bir şey daha var.
Oğlum bu ne yaptı?
Gel gel gel. Gel yanıma gelmen lazım. Bak o konteynerden uçup yanıma uçman denecek. İleri tuşuna basma, tamam mı? İleri tuşuna hemen basma. Yüksel. Bas şimdi. Bas.
Oradan nereye? Bir fikrin var mı? Oğlum <laughs> yanlışlıkla uçuyorduk şimdi.
Atlam. Şu evin üstüne atlamayı deneyeceğim.
Bak. Oradaki evin üstüne mi? Orada şey var çünkü. Amına koyayım.
<laughs> Antene takıldı ya. Baba!
<laughs>
Gitti. Oğlum gidecek bir yer bul.
En aşağıya mı düştün?
Hadi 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 hadi. Aşağı artık erkek.
Valla. Hayırlı işler.
Dikkat et. Çok zıplayacağım diye uğraşma. Evi geçiyorsun.
Evi geçiyoruz mu?
Hı.
Antene sokacağım ama ya. Çıktım lan. Lan oğlum. Evin içinden geçiyor. Hop. Nereye geldik? İyi. Ben buradan giderim.
<laughs>
Ne için abi?
Ali sen düştün mü lan yere?
Ben düştüm kanki.
Hayda. Buradan nasıl çıkacağız? Ha. Böyle. Oğlum ben nereye geldim biliyor musun? Geminin dışına geldim artık. Buradan atlayacağım yere düşebilir miyim?